Merhaba arkadaşlar, bu hafta e, saklambaç öğreteceğim. Edit basıyorsunuz. External'a basıyorsunuz. Adres kısmına. Şunu çekeyim de daha iyi görün. E, b h nokta in p v p nokta net yazıyorsunuz. Bakın. Tamam. Server name'i istediğinizi yazın. Ben sallayacağım. Port kısmına e, aynı bırakıyorsunuz kısmını. Girelim. Hı. Dondu da. Girdi. Şimdi girecek bence. Girmedi. Bu sefer girecek eminim. Heh, girdi. Şimdi kaydolmak için slash yazacaksınız. Slash yapıp reg yazacaksınız. Kendinize şifre seçin. Ben bir, iki, üç, dört, beş, altı yapacağım. Siz istediğinizi seçin. Sonra he, her çıkıp girdiğinizde oyunlara girmek için şifrenizi yazacaksınız ama slashsız. Direkt bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tabi sizin şifreniz neyse. Girdik. Tam da şu yeşiller boş, siyahlar dolu demek. Biz neden yüksekteyiz? Heh, tamam. Alçaldık. Öyle gireceğim. Her şeyi de göstereceğim. Blok olup bir de hunter olmayı, hunter adam olmak. Hepsini göstereceğim. Dıştan sürmemin sebebi blok olunca nasıl göründüğünüzü görme, görmeniz için. Oyunda bir de sanal para var. Sanal para slash bal yazıp çıkar. Direkt bal. Sıfır paramız var. Para ne işe yarar? Şu sol ve sağda gördüğünüz adamlar, onlara girmenizi sağlar. Parayla giriyorsunuz. Onlar gerçek değil ama sizi takip ediyor öylesine. Bunlarla oynamayı severim. Ha, başladı oyun. Blok olduk. Siz kendinizi böyle görüyorsunuz ama onlar sizi göremeyecek. Bir de Hunter olduğunuzda e, önünüze stone gelecek. Bütün ekranı kaplayacak. Hiç oynayamayacaksınız. Onun sebebi bloklara zaman tanıyorlar. Saklanmaları bitiyor. Birkaç süre veriyorlar. Saniye falan. Sonra onlar da size dalmaya başlıyor. Bir kere ben Hunter olarak başladım.
Saklanmayacağım. Bloğunuza, bloğunuz, bloğunuza uygun yerler bulun. Mesela benim bloğum burası olduğu için bura uygun. Öyle diğerini e, taş veriyor. Zırhsızsınız bir de. Hunter olalım bir de. Öldüğünüzde Hunter oluyorsunuz. Bazen otomatikman. Ee, daha başlama. Ha, şimdi başladı. Yazıyor burada on bir blok var diyor. Bir de üç var diyor. Ha, üç Hunter'da gördüm sanırım. Burada. Şimdi bir gidelim, beni bir öldürsünler. Öldürebiliyorsunuz bunları. Blok bloğa zarar veremiyor. Hunter da Hunter'a zarar veremiyor. Diğerleri yok. Hunter olduk, öldük. Diamond kılıç ve full demir set veriyor. Ben Hunter olmayı daha çok seviyorum. Saklanmıyorsunuz. Geçemedim ya. Burada bence bir şey var. Yokmuş. İşte böyle Hunter olmakta. Ee, bu videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İsteğiniz varsa yorumlara yazın.